Sünnetleri biz bugün ne yapıyoruz? Saklıyoruz. Sünnetler saklanmaz. İman saklanır. İman kalptedir. Sünnet aleni yapılan bir şeydir arkadaşlar. Takke alenidir. Cübbe alenidir. Sarık alenidir. Bugün biz sünnetleri yapmaya utanıyoruz ya. Acaba ne derler? Acaba ne olur ya? Çevremizden tepki alır mıyız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte, bunu herkesin bildiği bir hadis. Ümmetimin fesada uğradığı bir zamanda benim sünnetlerimden bir sünneti işleyene yüz şehit sevabı var. Şehit ne yapıyor abi? Şehit ölüyor, canını veriyor, şehit oluyor. Ya şu anda biz fesat zamanındayız ya. Ya başımıza takacağımız bir takke ya. Bakın şehit canını veriyor ya. Ve biz bir takke takarak onun aldığı sevabın çarpı yüz yapamıyoruz bak. Çarpı yüz. O canını veriyor ya. Bak anlayın diye tekrar ediyorum arkadaşlar. Kafaya girsin bunlar ha. Şehit canını veriyor. Biz sadece kafamıza, kafamıza takacağımız bir takkeyle, başımıza saracağımız bir sarıkla yüz şehidin sevabına ulaşacağız. Biz bunu istemiyoruz ya. Elimizin tersiyle itiyoruz. Bir papaz Müslüman olduktan sonra diyor ki siz Müslümanlar diyor. Müslüman olur mu? Siz Müslümanlar diyor anlamaları için Pakistan'da. O sünnetlerin diyor kafirlere verdiği tesiri bir bilseniz diyor. O sünnet üzere giyinmenizin verdiği tesiri bir bilseniz diyor. O takke, o sarık, o cübbe. Onun diyor verdiği tesiri bir bilseniz diyor var ya. O cemaatle kıldığınız namazın verdiği tesiri bir bilseniz var ya. O okunan ezanların verdiği tesiri bir bilseniz var ya diyor. Ama biz bugün bilmiyoruz. Biz bugün bilmiyoruz. Sünnet üzere giyinmiyoruz arkadaşlar. Biz çevremiz ne der diyoruz ya. Bakın bir tane Müslüman tövbe ediyor, dönüş yapıyor, Allah yoluna çıkıyor. Dört ay sefere çıkıyor. Tabi seferde bütün sünnetlere, bütün sünnetlere tam riayet olarak geri dönüyor. Ve ona diyorlar ki amcanın kızı seninle evlenmek istiyor. Ama bir şartı var. Diyor ki nedir? Sakalını kesmeni istiyor. O diyor benim amcamın kızı değil, padişahın kızı bile olsun diyor. Ben diyor istese diyor, ben diyor bir tane sakalımın tüyünü kesmem. Biz olsak ne deriz? Bir düşünelim ya. Diyor ki bu sahabe değil ha. Bu anlatılan sahabe değil ha. Normal bir Müslüman. Olması gereken Müslüman. Ve oradakilerden biri diyor ki ben sana kızım vereceğim gel.
Biz bugün adam sakal bırakamıyor. Ben genç adam ya, şimdi sakal bırakırım da şimdi kızlar beni beğenmez. Ben takke takarım da kızlar beni beğenmez. Ben cübbe giyerim de kızlar beni beğenmez. Seni Allah beğensin ya. Seni Allah Resulü beğensin kardeşim ya. Ya bırak kız beğensin beğenmesin ya. Seni patronun beğensin beğenmesin ya. Biz bugün hanımın dediğiyle hareket ediyoruz. Biz bugün çocuğun dediğiyle hareket ediyoruz. Biz bugün patronun dediğiyle hareket ediyoruz arkadaşlar. Hanım bizi kurtarmaz. Çocuk bizi kurtarmaz. Patron bizi kurtarmaz. Bizi ateşe atarlar. Bugün sünnet üzere giyinen çok az. Ya kalabalık topluma giriyorsun. Ya sünnet üzere giyinen üç beş kişi ya. Şu anda sünnetler bakın altın değerinde, altın. Hakikaten bak altın değerinde, kıymetini bilin ya. Giyin abicim, korkmayın şu takkeden ya. Şu takkeden korkmayın, giyin ya. Ya adam namazda, ne zaman söyleyeceğim bunu unutuyorum. Adam namazda selam veriyor. Selam verir vermez arkadaş bu ne harekettir ya. Kafadan takkeyi çıkarıyor. Ya bir arkadaş sen hayırdır ya. Selam verir vermez adam kafadan takkeyi çıkartıyor ya. Bu ayıptır, ayıp. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı yapılan, Allah Celle Celaluhu'ya karşı yapılan bir ayıptır ya. Tak tak utanma. Ya bari birkaç adım at ya. Birkaç adım at ki bir yerden başla. Biz sünnetleri işleme bir yerden başlamazsak Allah bize nasip etmez. Allah bize nasip etmez. Ben evvela takke taktım. on beş yirmi gün takkeyle gezdim. Ama çıkarmadım. Çıkarmamaya çalıştım. Sonra Allah Celle Celaluhu bana sarık nasip etti. Sarık sardım. Sonra Allah Celle Celaluhu bana cübbe nasip etti. Sonra bana şalvar nasip etti. Niye? Benim için geçerli. Hepiniz için geçerli ya. O takkeyle sen biraz dolaş. O nefsini yen. O şeytanı yen. Ya şimdi sen takkeyi taktın da şimdi mahalleden geçeceksin. Senin arkadaşların görecek. Ya sen düne kadar bozuk adamdın. Hayırdır lan sofi mi oldun? Hayırdır evliya mı oldun? Buna, bunu çok diyoruz arkadaşlar bak. Bu şeytandır. Bu ayaklı şeytandır. Şeytan baş edemediği zaman bir insanlar ayaklı şeytanları gönderir. Adama gelirlersin namaza. Ya sen daha düne kadar köşede içki içiyordun ya. Hayırdır ya. Sen daha geçen güne kadar torba tutuyordun. Çayırda içki içiyordun. Bayırda şunu yapıyordun. Meyhaneden çıkmıyordun. Hayırdır ya sofi mi oldun? Ya bana bunu derler mi acaba? Bak bu, sırf bu düşünce sebebiyle bile takkeyi çıkartıyor. Allah sana nasip etmez kardeşim. Allah sünnet üzere giyinmeyi, bakın bu laflar ağır değil, yanlış anlamayın ama. Allah Celle Celaluhu sünnet üzere giyinmeyi herkese nasip etmez. Bu iş kabiliyet meselesi değil, kabuliyet meselesi. Allah Celle Celaluhu bazı şeyleri herkese nasip etmez. Geçen hafta söyledik. Allah Celle Celaluhu herkesi huzurunda görmek istemez. Adam namaz kılıyor, evde kılıyor ya. Erkeksen camiye geleceksin.
Allah hepimize anlayıp yaşamayı nasip etsin.
Amin.
Biz sünnetlere sarılırsak bakın, sünnetlere sarılırsak amel yapmak kolay olacak. Biz bunu anlamıyoruz ya. Biz sünnet üzere giyinmediğimiz için biz cemaate çıkamıyoruz. Biz kafamıza takke takmadığımız için, biz takkeyle dolaşmadığımız için, biz beş vakit namazı pazar günleri için konuşuyorum. Hadi diğer günler çalışıyorsun. Pazar günleri beş vakit namazı camide niye kılamıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biz sünnet üzere giyinmediğimiz için biz sünnetin kuvvetini anlamadık. Biz atomun kuvvetini anladık. Biz silahın kuvvetini anladık. Biz bombaların kuvvetini anladık ama biz amellerin kuvvetini, biz namazın kuvvetini anlamadık.